Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza oyunu oynuyoruz. İyi pizza, güzel pizza diye bir başlığımız varmış. Evet. Bunları geç geç. Bunları ben hiç izlemek istemiyorum. Geç geç geç. Tamam hadi boş ver. Bu arada hileli modunu oynuyorum. Peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim lütfen? Tamam, peynirsiz istiyor. Hoppala. Pe- Bak peynirsiz istedi sadece ama. Peynirsiz sucuklu bir pizza. Bakayım. Tarifimiz doğru. Peynirsiz sucuklu, aynen. Peynir sucuksuz pizza. Tamam, hızlandıralım. Evet, bu yüzden böyle şey geçiyorum. Artık arkadaşlar son kez söyleyeceğim. Videom artık on dakika olacak. Her videom on dakika olacak. Zaten her videomu on dakikada bitiriyorum. Sen bir sanatçısın, hayır mimar, hayır bir ressam, hayır bir mimar, hamur, sos ve peynir mimar. Bir şeyler deyip duruyor kadıncağız. Kabul edelim. Bahşişi. Selam, iki sucuk. Sucuklu mu? Sucuklu istiyorum, hiçbirini dilim. Evet. İki sucuklu istiyormuş. Oo, iki sucuklu. Ondan bile fazla para verdi. İki sucuklu. İki sucuklu ama. İki tane, hiçbirini dinle, dilimleme dedi. Tamam da alalım. Yapalım. İki sucuklu. Tamam, bir dakika. Şöyle geç. Sen de gel. Seni dilimleme demişti. Gel bakalım. Sen de bir. Al abim. Sen bir sanatçısına. Konuşmayın, tamam hadi konuşmayın. Yeter. Bahşiş de bıraktılar ya. Olmaz lan, yürü git tabi. Yürü. Allah Allah. Tüm dükkanı geziyorsun. Bugün elinde sesler var mı? Üzgünüz. Sesler olmadan nasıl pizzacı olacaksınız? Sana ne? Aha, aha. Kapağı geneydi. Merhabalar, senden bir ricam var. Ben sucuklu pizza sipariş etmek istiyorum ama üzerinde zerre peynir olmasın. Tabi. Zerre peynir. Peynir istemiyormuş. Sucuklu bir tane yapmak istiyormuş herhalde, bakalım. Tarifimize merhaba, senden bir... Tamam, sucuklu dedi. Ben de direkt yapayım şöyle. Aa, hızlı gitmiş ya, bitmiş. Hadi çabuk yol hadi.
Şey dilimleme demedi ama. Kim? Dilimleme. Biraz daha iyi olabilirmiş. Sanki sen çok güzel yapıyorsun. <laughs> Evet. Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver, yarısını da sucuk koy tabi. Soslu ve sucuk. Soslu ve yarısında da sucuk. Ha, süremiz doldu. Yarısında da sucuk. Arkadaşlar burada bir sıkıntı var herhalde. Hey. Her şey yaptığımda şey oluyor ya. Anlatamıyorum. Hmm. Atıyor. Bir reklam geliyor. Siyah ekran çıkıyor. Atıyor beni. Neden öyle bilemiyorum. Evet koydum. Ben de bir tane daha gelecek. Birkaç saatliğine sadece bu pizza sarılıp böyle kalmak istiyorum. Boş ver. Sos. Mutlu müşteri nokta org. Öyle bir şey olsaydı var ya. Şimdi beni bekletecek arkadaşlar. Evet, bekletiyor gördüğünüz gibi. Buradan yamuk oldu. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Güne altıncı güne geçtik. Ya konuşma yapmanı sevmiyorum. İzlemeyeceğim, izlemeyeceğim. üç, sekiz lira kazanmak istemiyorum. Normalde üç lira kazandırıyordu da. Şimdi niye bu kadar kazandırıyor bilemiyorum. Herhalde izlememiş. Ama bir tarafı ya. Sus ya. Evet, sossuz bir peynirsiz bir sucuklu bir pizza. Sossuz ve sossuz ve peynirsiz. Sossuz ve peynirsiz istedin işte bu. Benim yaptığımız bu sossuz ve peynirsiz. Oğlum bak onda başladık. Bir dakika daha olmadı. Oyunda saat bir oluyor ya. Bire çeyrek oldu anasını bir Allah. Zaten pizzasını daha iyi. O zaten kötü biri. Bir sucuklu pizza satın almak istiyorum. Okey. Sos mos istemiyorum demedin kardeş. Ulan. Ne? Efendim? Biraz. Ee, şimdi Arkadaşlar birazdan oynarım. Şu videom bitsin. Arkadaşları bırakmayacağım. Arkadaşlar TikTok'uma da takip etmeyi unutmayın. Dizi reklamcısı değiştireceğim ismini. Tabi değiştirebilirse bir ay. Şimdi kardeşimin hesabına girdim. O dizinin reklamcısı olmuştu. Sonra ben onunkine geçtim. O yeni hesap açtı. TikTok'tan. Ondan. Evet. Konuşka Amerika tıkı tıko diyor böyle. Nasıl gidiyor bir bakalım. Hmm, bir tane çocuk bize teşekkürler. Tomato. Hop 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 hoppa. Hadi hadi ilerle ilerle. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın gitmeye gelmez. Haydi gezmeye gelmez el. Oynasın eller göller oynasın diller. Eller dersin. Nefret ederim. Ya, ya Rabbim tamam ya. Hadi ya. Yarısı peynirli, sucuklu, sossuz, yarısı sos. Peynirli diyor. Biri şey peynirli. Biri peynirli sucuklu. Diğeri de soslu sucuklu aynen. Bir de soslu sucuklu. Soslu ve sucuklu herhalde. Öyle anladım. Tarife hiç bakmayacağım. Ama anlamış mıyım? Gel bakalım sen. Dilimleyelim seninkini. Babacığım bak. Bana özel bunları yapıyoruz. Aa bir tane. Siz olan biz anlasana. He yanlış anlamış kız ya. Allah Allah. Anlayacağım. Abicim çok geç geliyorsun. Bak biz bu dükkanı dokuzda şey yapıyoruz. Kapatıyoruz yani. sekiz kırk beşte gelmeseydin sen de. Yani sen de çok bekliyorsun. Ay, yanlış yaptım. Neden neden yapmışsın çok kötü. Ee, sanki seninki çok güzel. Valla ben kimi seyirci bayram çünkü ben. Neyse burada birkaç dinlemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsın. Tabii. Sucuk mucuk tamam, bana bir sucuklu pizza anlatı diyeyim. Oo. Sucuklu yapmak istiyormuş. Hoppala.
Ben sana en güzellerinden böyle. Ama on altı dilim ne ablacım ya? on altı dilim ne? Ayıp ya. Ayıp ya. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Al sana on altı dilim anasını satayım. Bir pizza için teşekkürler. Şimdi tek yapmamız gereken şu paylaşımını yapmak için böylece kapıdan içeri girenler sayacaksın bile olur. Ne diyorsunuz oğlum? Dünya ile paylaştırılır değildir. Arka teşekkürler tabii. Oo, bahşiş de verdi. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar gelmek istiyorsanız aşağıdaki linklerden like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar bay bay.